Yoktur seni. Sen değil misin beni çocuğumdan ayıran? Yavrumdan ayıran. Gülgen yaprak açmadan dibi serin olur mu? Gülgen yaprak açmadan dibi serin olur mu? Memelerin bitmemiş da senden gelin olur mu? Senden gelin olur mu? Oy, oy. Sevdalığın peşine de şu gençliği tükettim. 19 yaşındayım da 18 sevda ettim. Hepsinin ismini da diyeyim kemenceye. Birincisinin ismi da gavur kızı Naciye. İstedim Naciye'yi da o da bindi kıymete. Ondan sonra vuruldum köreleli filcana, öptüm yanaklarını, bayıldım gülle gülle. Oh. Hayla güzelim, hayla hayla güzelim. Ah ulan, sine buna kokuyor var ya. <laughs>